Kanka sekizde aşağıda olacağız. Ha, wake up. <laughs> Günaydın. Şimdi biz hazırlandık. Böyle İrem lavaboda. Staja gidiyoruz. Önlüğümüzü falan aldık. Şimdi bekliyoruz. Saçımı böyle topladım. Çok beğendim bunu. Öyle yapacağım. İrem videosunda da çıktım. Teşekkürler. Benim kombinim de çok güzel oldu. Kombinime bakın. Yumuşacık oldum. <laughs> Şimdi stajyerlerine geldik. Bekliyoruz burada. Çay falan verdiler. Bilgisayarımız, bilgisayarımızı aldık. Emre Hoca bakınca utanıyorum.
Merhaba.
Evet. Şimdi burada yirmi gün. Aslında dün biz gitmedik staja. on dokuz gün staj yapacakmışız. Günde beş saat. Ama nasıl olacak bilmiyoruz. Başka stajyerimiz değişecek mi?
Şu an yok, sadece burası. Tek yer. on dokuz günümüz kaldı. Yok, on dokuz gün kalmadı aslında.
on dokuzuncu gün değil mi?
on yedi gün.
on
on yedi gün falan var. on yedi gün boyunca staj yapacağız. Buradayız. Ama iş günleri olduğu için de tahminim, e, şu anda on dört on üç günümüz kaldı. Hani on üç gün geleceğiz buraya. on üç gün sonra stajımız bitmiş olacak.
Gideceğiz.
E, faaliyet alanlarında genelde anladığım kadarıyla şey bir yermiş burası. E, bizdeki ihraç fazlası mallar satılıyor ya, öyle bir şeymiş. İhraç fazlası olan malları toplayıp yine internet üzerinden, e, veya fazla üretilen malları toplayıp onları satışını yapıyorlarmış. Şimdi birazdan toplantı yapacağız. İki öğrencimiz daha var, onları bekliyoruz. Onlar gelsin.
Kovduk onları ama.
Şirket yöneticisiyle beraber bir toplantı yapacağız. Ondan sonra da herhalde iş yerinin içini gezeriz diye düşünüyorum.
İşte özetle bu kadar. Şu an bekliyoruz. Yapacağımız bir şey olursa ben mutlaka video çekerim.
Sen
Şimdi çıktık staj yerinden. Bugün çalışmadık. Yarın başlayacağız. İkili grup olmaya karar verdik. Yani adam öyle söyledi. Çünkü fazla alanları yokmuş. Ve eve dönüyoruz. Yani ulaşımı nasıl sağlayacağımızı öğreniyoruz şu anda. Bu market fiyatları gerçek mi? Ay, İnşallah şey değildir, suç değildir yani şu an bunu çekmem.
Suç olabilir.
Biz çıktık marketten bu arada ve toplamda ne kadar tuttu İrem?
on beş euro altmış altı cent.
otuz beş kuruş, altmış beş kuruş.
altmış beş cent.
altmış beş, ha kuruş değil, sent arkadaşlar. Ve poşeti doldurduk. üç tane büyük bir buçuk liraya su aldık.
Türkiye'de almış olsanız bir üç yüz elli T L'yi bile geçer, haberiniz olsun.
Rahat geçiyor. Göreceğim sizi.
Yani Place ne demek?
Günaydın. İlk staj günümüz. Staja gidiyoruz şu anda. Metroya çoktan indik. Kısıtlı bir zamanımız olduğu için yetişemedik biraz.
Orası ne? Peron dediğimiz yerler. Buradaki karşıdaki ön.
Ama şimdi gideceğiz.
Tamam mı?
Gideceğimiz yer Altessen. Altessen'a gideceğiz. Oradan sonra zaten sadece trene ya da tramvaya bineceğiz. Çünkü başka türlü ulaşım çok yok.
Gelin birkaç şeyler göstereyim.
Yani otobüs yok fazla. O yüzden böyle. Şimdi yolu öğreniyoruz ki her gün Emre Hoca bizimle gelmesin.
Şu, tamam mı? Peron birden gidiyor. Tık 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 tık. En son altı nesne gidiyor. Biz en son dört ineceğiz. yüz sekiz için geçerli bu.
Tamam.
Bunlara saatler demek. Burası hafta içi. Pazartesi, cuma. Samstag, cumartesi. Sun hafta sonu ve tatil günleri demek, tamam mı? Şu bizdeki mantık o.
Tamam.
Buradaki saatler farklı. Mesela şu an saat kaç? sekiz mi? sekiz mesela. Bak sekiz, sıfır beş, on beş, yirmi beş devam ediyor. Anladınız mı? Ee, Sofort da şu an gel demek, tamam mı? Şu anda demek. Sofort. Şu anda gel demek. Ee, onlar şey yapardı.
<laughs> Şimdi trene bindik.
Kafası hep eğik. Hep ayaklarla vururlardı.
Gidiyoruz. Kaç durağımız var?
Anam ters mi lan?
Durak adı yazmıyor ki.
İşte işte bu yüzden Türkler ya.
İndik şimdi.
Dört kişilik oluyor mu ya da kaç kişilik ya da herkesin tek bir tane mi oluyor?
Yürüyoruz yolu.
Herkesin kartı olacak. Aynı Akbil gibi ya.
Ha, akbil gibi. Tamam.
Biz İrem'le aynı odada kalıyoruz bu arada.
Akbil mantığı yani.
İrem bana şarkı söylüyor.
Son demesin, biz
Evet evet sabahın köründe kalkmış neydi? Aşk eski bir yalanı söylüyor. Ağzıma takıldı. Sabahtan beri onu söylüyor.
Hayır, sadece espri yapıyor soğuk soğuk. Ama çekmeyi unutmuşum. Biz staja geldik ama bitirdik stajı. Stajımız bitti.
Merhaba.
Merhaba.
Çalışmaya devam.
Çalışmaya devam. Stajyerimize bakın.
Bak güzel yaptım. Bozuk ha. Şey yaptım. <laughs>
Modem resetledik hepsine.
O resetlenmemiş ama.
Evet.
Abi bize bir iki dakika izin ver.
Evet, bitti.
Fotoğraf çekelim dışarıda.
İşte böyle bir ortam.
Ondan sonra tamam tamam. Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Şeyin tam şirketin önüne gideceğiz.
Burada paketlemeleri yaptık.
Orada fotoğraf çekeceğiz. Şunu açalım şunu da.
Sonra burada da resetledik.
Hadi.
Bir yandan temizlik falan. Hepimiz stajdan çıktık. Bu Habib. <laughs> Habib sürekli bizim okulun pankartını taşıyor.
Akşam nereye gideceksiniz?
Tramvay bekliyoruz.
Seni şikayet edeceğim demek şimdi sürekli kayıt altına alıyorsun.
Şeye geri döneceğiz. Esin'e geri dön. Ya vuracağım ağzımı. Zorbalık yapmıyorum arkadaşlar. Habib sabahtan bize zorbalık yapıyor.
Bilet.
Ay çok kötü.
Bu arada şuradan da gelebiliriz.
Video çekiyorum. İrem ısrar. Ben bu tarafa çekiyorum, İrem o tarafa gidiyor.
Konuşuyor.